Suda doğum ünitemizde bugün ilk doğumumuzu gerçekleştirdik. Miadında kendi ağrıları başlamış olan hastamız hastanemize ağrıları nedeniyle başvurdu. Muayene ettiğimizde doğumun başladığını gördük. Daha sonra hastayı aktif sancıları başladığı dönemde suda doğum ünitemize aldık ve bu esnada hasta ağrılarını hem daha konforlu bir şekilde hem daha az hissederek bu evreyi atlattı. Hastanın doğum olacağı sırada kendi yatağına alarak doğumunu gerçekleştirdik. 3700 gram ağırlığında gayet güzel, komplikasyonsuz bir doğum gerçekleştirdik. Hastamız mutlu, biz mutluyuz.
Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde ebe olarak görev yapmaktayım. Şu an doğumhane sorumlusuyum. Daha önce Etlik Şehir Hastanesi'nde suda doğumla ilgili eğitimimizi aldık. Hastanemizde de suda doğum ünitesi açtık. Dün itibariyle ilk suda doğumumuzu gerçekleştirdik. Hastaya önceden bilgilendirme yaptık tabii ki suda doğumla alakalı. Hastamızı aktif doğum sürecine geçince suda doğum ünitemize aldık ve burada takip etmeye başladık. Suda doğum ünitesini aldıktan sonra hastanın daha az ağrı hissettiğini, bu süreci daha korkusuz, endişe duymadan atlattığını gördük. Daha sonra hastamızı yatağına aldık ve doğum sürecini gerçekleştirdik.